Değerli izleyicilerim, çok sevdiğim değerli arkadaşım Cüneyt'le ve Gökhan kardeşimle beraberim. Çanakkale Biga'dan Karadeniz, Giresun, Trabzon, Rize'de horon oynuyoruz. Şu anda Ilıcabaşı köyündeyiz. Sizi buraya davet ediyoruz.
Giresun İstanbul'da durur. Memleketim Giresun İstanbul'da durur. Fındığı topla baba, iyi değil durumu.
Kollar.
Fındığı topla baba, iyi değil durumu. Haber yollamış baba, memleketten dönsene.
Kafalar sağ sol.
Evleneceksin artık,
Zıpla.
evleneceksin artık, köyden bir kız sesine.
Karşılıklı. Kollar böyle. Dümdüz yap. Kafayı ver şuraya. Omuzlar bak sağ sol.
Evlen diyorsun baba, ben daha evlenemem. Evlen diyorsun baba, ben daha evlenemem. Kızlarla hayat güzel, memlekete dönemem.
Selamlar. Değerli izleyicilerim, hepinizi Çanakkale, Biga, Ilıcabaşı köyünden sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli izleyicilerim, bugün o kadar güzel bir yer tanıtacağım ki size. Ilıcabaşı köyünde 7468 metrekare ormanların içerisinde inanılmaz güzel bir orman manzarası olan Kaz Dağları'nın eteklerinde muhteşem oksijeniyle, çok güzel bir coğrafi konumu ile gerçekten mükemmel bir tarla tanıtacağım sizlere. Değerli izleyicilerim, Ilıcabaşı köyünde 40 geçit kaplıcamız var. Bu kaplıcamız, görmüş olduğunuz bu kaplıca 4000 yıllık bir geçmişi var. Dünyanın en eski kaplıcalarından bir tanesi ve bu tarlamız da bu kaplıcaya yaklaşık 5 kilometre mesafede ve siz de bu muhteşem doğayı, bu Kaz Dağları'nın içerisinde olan, oksijeni bol olan tabiat harikası Ilıcabaşı köyünde ve tarihi kaplıcaya yakın olan bu tarlamızı kaçırmayın. Virüsten uzak durun. Büyük şehirlerden artık buraya gelin. Doğa hayatını burada sağlıklı bir şekilde yaşayın. Şimdi hep beraber gezelim, görelim bu doğa harikası tarlamızı. Siz de kaçırmayın. Alıcısına hayırlı olsun. Haydi. Değerli izleyicilerim, Biga'nın en eski köylerinden, en tarihi köylerinden bir tanesi olan dünyaca ünlü Kırk Geçit kaplıcası olan Ilıcabaşı köyündeyiz. Ilıcabaşı köyünün şu anda girişindeyiz. Birazdan köyümüzde olacağız.
Buradaki manzara, buradaki doğa harikası o kadar güzel ki gerçekten özellikle dünyanın dört bir yanından buraya, kaplıcaya, bu köye geliyorlar. Temiz oksijen alıyorlar, kaplıcadan yararlanıyorlar ve özellikle doğa hayatını, orman hayatını burada tarla alarak, arsa, bahçe, ev alarak burada yaşıyorlar. Şimdi sizle beraber tarlamıza doğru gideceğiz. Çok az kaldı. Biliyorum çok merak ediyorsunuz. Doğa harikası tarlamızı birazdan 7468 metrekare müstakil olan tarlamızda olacağız. Değerli izleyicilerim, 7468 metrekare müstakil olan tarlamıza geldik. Tarlamız %3, %7 eğimli. Etrafı ormanlarla çevrili. Çok güzel bir yer. Şu görmüş olduğunuz alan. Değerli izleyicilerim, etrafında, sınırlarında ağaçlar var. Şuradaki çam ağaçları da bizim. Birazdan tarlamızın içerisinde gezeceğiz. Tarlamıza buradaki ulaşım yoluyla, yani orman tarla ulaşım yoluyla buraya kadar rahat gelebiliyorsunuz. Yalnız yolun bir 2-3 bin liralık kepçeyle gidip gelmesi lazım. Şimdi tarlamızın içerisinde sizle beraber şöyle bir gezelim. Değerli izleyicilerim, karşı taraftaki çam ağaçları da bizim. Şu görmüş olduğunuz açık alanlar bize ait. Etrafı ormanlarla çevrili. Tarlamız o kadar güzel ki içinde muhteşem çam ağaçları, meşe ağaçları, kayın ağaçları var. Evet, görmüş olduğunuz bu alan içerisinde meşe ağaçları, çam ağaçları var. Yani yerimizin %50'si çam ağaç ve meşe ağacı ile dolu. Görmüş olduğunuz bu alan, buraya da orman yoluyla çok rahat gelebiliyorsunuz. Bu şekilde nostaljik ağaçlar da var değerli izleyicilerim. Şöyle size göstereyim. Bu görmüş olduğumuz alan etrafı ormanlarla çevrili. Gerçekten çok güzel bir yer. Değerli izleyicilerim, burası yatırımlık bir yer. Buraya imar yok. Beton giren tüm yapılar yasak. Elektrik, su da yok. Elektrik, güneş enerjisi, suyu ise sondajla halledebilirsiniz. Arazimiz %1, %5 eğimli. Şöyle etrafı da kameranın arkadaşım göstersin. Gerçekten tabiatın içerisinde çok güzel bir yer. Ben alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Hepinizi buraya 7468 metrekare tarlamıza davet ediyorum. Siz de gelin, doğa hayatını burada sağlıklı, huzurlu bir şekilde yaşayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.